Arkadaşlar herkese selamlar. Yanımda Barış abi var. Barış abi merhaba.
Merhaba Nurettin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Başlıktan anlayacağınız üzere Kaptan Köşkü'nün yeni serisine hoş geldiniz. Beşinci video olması lazım. Abi zaten kanalımızı sen de izliyorsun.
Aynen, ben de takip ediyorum.
Bahsettin <laughs> az önce. Kaptan Köşkü serimiz var işte. Sektörü değerlendiriyoruz. Kaptan abilerin işte problemlerini dinliyoruz. Sektörü dışarıya açmaya çalışıyoruz diyeyim kısaca. Neoplan Tourliner'ın içerisindeyiz. iki bin on bir model. Araba da güzel, temiz vallahi, kuşağı da güzel. Şimdi detay görüntüye ben girerim.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar da görmüş olurlar. Dingilli bir araba. Turizmde çok tercih edilmiyor dingilliler. Önce bir seni tanıyalım Barış abi. Sonra araçtan bahsederiz. İşte yavaş yavaş sektöre <laughs> gireriz diye düşünüyorum. Bir seni tanıyalım önce.
Ben Barış Atalay, otuz iki yaşındayım. sekiz senedir aktif olarak otobüs kaptanlığı yapıyorum. Büyük firmaların çoğunda çalıştım. Turizmde de çalıştım. Kamil Koç, Metro, Pamukkale hepsinde çalıştım. Şu an turizmdeyiz.
İki, iki tarafta da tecrübem var.
İki tarafta da tecrübem var aynen.
Bu video için güzel bir şey. Kıyaslama vesaire.
Aynen. Kıyaslıyoruz aynen.
<laughs> Kıyaslama vesaire yaparız. Gerçi ben hangi kaptana veya işte araç sahibine sorduğumda turizmi daha çok övüyor, daha çok beğeniyor ama olsun. İkisini de kıyaslamış oluruz, o yüzden güzel olur diye düşünüyorum. Hatta başlayalım kıyaslamaya. Sence e, peron mu daha güzel yoksa turizm mi daha güzel?
Tabii ki e, turizm daha güzel. Kazanç olarak olsun, yaşam kalitesi olarak olsun. Eksi tarafı da var. Turizmde çalıştığın zaman evine çok gidemezsin. Evli bir kaptan arkadaş için e, çalışmak, turizmde çalışmak biraz zordur.
Hı hı.
Eve gitmek zordur yani. Ama bekarsanız e, ben gibi eve gitmeseniz olur diyorsanız zaten e, akşam altı yedi dedim mi turizm kaptanları işi biter.
<laughs> Evet.
Oteline gider, dinlenmesini yapar. Sabah altı yedide tekrar başlar. Bir tokografla bütün turu bitirir yani. İkinci kaptana gerek duymadan.
Hı hı.
Ama peronda devamlı yol gidiyorlar.
Evet.
Vardön yapıyorlar.
Hı hı.
Gittikleri yerde dinlenecek, hatta yemek yiyecek, hatta araçla uğraşacak bile zamanları kalmıyor.
Evet, doğru.
Sürekli arabada oldukları için kendilerine de zaman ay- ayıramıyorlar. E, ailesine de zaman ayıramıyor adam. Peron her türlü bence kötü.
Ya Peron'la ilgili benim şöyle bir tecrübem oldu. Bizim doğu firmalarında çok oluyor. Hepsini tabii ki kastetmiyorum. Mesela adam geliyor saat atıyorum on birde Esenler Otogarı'na varıyor. Hemen gidiyor elini yüzünü yıkıyor. Mesela tanıyorum adamı, hal hatır soruyorum falan. Abi hemen geri gideceğim diyor mesela on ikide birde geri kalkışım var diyor.
Aynen.
Düşünüyorum şimdi bu adam yoldan geldi, tekrar yola gidecek.
Aynen öyle.
Bu e, otobüste yatıyor baktığı zaman ki o uykudan ne verim alıyor?
Aynen öyle.
Hani kaptanın sermayesi uyku diyoruz. O uykudan ne verim alıyor?
Hiçbir verim alamıyor yani. Hiçbir verim alamaz.
E, turizm o yönden duyduğum kadarıyla, sen de söylüyorsun şimdi zaten içinde olan biri olarak, hani Daha güzel.
Çok aynen. Turizm çok iyi. Perondan farkı teksin sadece. Kimse yok yanında. Muavin gibi personelin de yok.
Hı hı.
İkram da yok.
Evet.
Çok uzun e, süreli git, yolda gitmiyoruz yani. iki üç saatte bir mola veriyoruz. E, zaten önceden belirli. Gelen insanlar da yabancı uyruklu olduğu için böyle bir otobüs kültürleri de yok yani.
Evet.
O yüzden kısa kısa gidiyoruz yani. Dinlene dinlene gidiyoruz. Çok koşturmuyoruz. Sadece dediğim gibi eve gelmesi biraz zor.
Biraz sıkıntı.
Ee, ama kazancın da perona göre biraz daha iyi olduğu için o da ona değiyor yani diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Bir de gezmesini seven biri varsa eğer işin içinde, yani kaptan olarak diyorum, herhalde bu iş ona cennet gibi bir şey oluyor. Geziyorsun.
Aynen. Türkiye'deki bütün genelde yabancı turistler doğu bölgesine gitmiyor. Daha çok Ege ağırlıklı ama bütün turistik yerlere sen de onlarla beraber ücretsiz bir şekilde gidip görebilirsin yani.
Aha. Evet. Evet, doğru. Öyle bir.
Hani bugün görmesen haftaya görürüm dersin yani. Her zaman genelde aynı turları yapıyoruz, aynı yerlere gidiyoruz.
Hı hı.
O yüzden gezmeyi seven adam için çok ideal. Tabii ki sıkıntıları da var. Bütün otelleri bilmen lazım. Bazı yerlerden arabalar girmiyor ki dingiliyle çalışıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Yanlış girdiğimiz zaman e, artık böyle sinirden ağlayacak pozisyona geliyorsun çıkamadığın zaman.
Evet.
Çünkü başka bir şehirdesin ve başka bir şehrin şehir merkezindesin. Bu,
Evet, bu araba dingilli. Yapılar da dar olduğu için dingilli bir arabayla da yanlış bir yere. Bir de bununki şey, videoda hani konuşurken dedin ki mesela dümenlenebilir değil bu arabanınki.
evet, bu diğer e, dingilli araçlardan biraz farklı, dümenlenebilir şeklinde değil.
Hı hı.
Yani bugün bir Setra'nın, bir Travego'nun önle arka lastik arasında bir bağlantı yok.
Hı hı.
Sadece elli kilometreden sonra kendini düz bir şekilde kilitliyor. Dingillerle, arka çeker dingillerle beraber e, koordineli gidiyor.
Hı hı. Bununki yola göre dönüyor mesela.
elli kilometrenin altına aynen e,
Sen çevirdin direksiyonu, sola doğru dönüyorsun. O da yolun verdiği ya ters orantıyla dönüyor.
şeyle ataletle döner. Aynen.
Yani elektronik bir bağ, hiçbir şey yok. Bu da bir dezavantaj oluyor dingilli arabada sizin için.
Aynen sürük yani arkaya iteceğini, açacağını, açıyı vereceğine direkt kapatıyor.
Hı hı. Öyle bir sıkıntı oluyor. Herhalde yenilerinde öyle mi bilmiyorum da e, o model.
Bu modeller böyle. E, geri gelmesi de çok zordur bu e, arabada.
<laughs>
Geri geldiğin zaman, geri vitesi attığın zaman biraz beklemen gerekiyor.
Hı hı.
Dingili boşaltması lazım ve düzeltmesi lazım.
Evet.
Eğer ki acele edersen dingili de yamuk veya kırık bir şekilde kaldıysa lastiklerini hemen bitirirsin.
Getirirsin, evet.
Onu biraz ilgi isteyen bir araba geri gelme ve ileri gitme konusunda.
O zaman Neoplan'ların bu modelleri de şoför seçen bir araba.
Aynen öyle.
Öyle bir sıkıntısı var.
Aynen öyle.
Dikkat.
Şoför seçen değil de biraz bilgi isteyen, bilen adam onu biliyorsa, hissediyorsa artık lastiğimi ben eziyorum diye e, ona bir daha o hataya düşmez yani.
Hı hı. Evet. Dikkatli olması lazım diyorsun.
Aynen. Yoksa bir üç ayda bir takım lastik yer yani.
Peki şimdi yavaş yavaş sektöre doğru girelim. E, Kaptan olarak senin de mesela sıkıntıların var. Ondan sonra e, araç sahiplerinin de sıkıntıları var. Evet, şimdi Barış abi, sektör yavaş yavaş benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla sıkıntılı bir sürece doğru gidiyor.
Buyurun.
Yani bitmez tabii ki ama sıkıntılı bir sürece doğru gidiyor. Hem kaptan açısından hem araç sahipleri açısından.
Senin gözünden sektör nereye gidiyor? Hem pahalılık olarak hem de bir kaptan olarak nereye gidiyor sence?
Dünyada bütün sektörlerde e, sıkıntı var ama onlar bir şekilde kendilerine çözüm bulabiliyor.
Hı hı.
Mesela uçak taşımacılığı olsun, diğer taşımacılıklar olsun.
Hı hı.
Bir tek bizim otobüsçülük de, yani otobüs sektöründe bana göre sektör e, hiçbir zaman bitmeyecek. Hani bazı şoför veya kaptan arkadaşlar der ya, ya bu iş daha yapılmaz artık, bu iş bitti falan.
Evet.
E, bence bu iş hiçbir, hiçbir zaman bitmeyecek.
Hı hı.
Bitmez çünkü yani diğer sektörlerin uçak taşımacılık sektöründe otobüsçülük her zaman olacak.
Evet.
Sadece Türkiye için konuşuyorum.
Hı hı.
Bana göre kalite düşüyor. Arabalar pahalanıyor ama alıyorlar da yenisini.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun Ö T V var. Bu işi yapan adamlar sadece otobüsçülükle yapmıyor. İnşaatı var, başka işi var. Ona Ö T V çıkıyor. Diyor ki ben bir tane otobüs alayım.
Hı hı.
Ö T V e, ödemeyeyim.
Evet.
Devlete vergi ödemeyeyim. Otobüsüm olsun diyor. O yüzden e, otobüsü alıyor pahalı da olsa. Ama nereden kısıyor? Koltuk aralarından kısıyor.
Evet.
Lastikten kısıyor, bakımlarından kısıyor, kaptanların maaşlarından kısıyor. Onları daha düşük maaşa çalışmaya teşvik ediyor. Böylelikle ne oluyor? İyi kaptanlar tır veya daha başka vasıtalara gidiyor. Onların maaşı daha iyi olduğu için.
Evet.
Yerine gelen insan alttan yetişmediği için, araçlarda böyle artık otomatik, çok da böyle ustalık veya tecrübe istemediği için gelen de kullan, kullanıyorum zannediyor aslında. Bence kullanamıyor ama böylelikle baktığın zaman arkadaki yolcu yolu bilmeyen adam, virajı bilmeyen şoför olduğu zaman sarsılıyor, midesi bulanıyor, e, koltuk araları dar.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Araba yeni iki bin yirmi ama e, hiçbir rahatlık, hiçbir konfor yok.
Evet.
Böylelikle baktığın zaman hep konfor düştüğü zaman, işte bu dediklerim düştüğü zaman aslında e, kan kaybediyor yani sektör.
Hı hı. Evet.
Ne kadar yeni araba alırsa olsun.
Şimdi mazot fiyatları artıyor, şeyler artıyor. Yani hani e, sen nasıl görüyorsun bu durumu? Ya bu sektörün içindesin sen de uz- uzun zamandır. sekiz sene az bir süre değil baktığın zaman. Sence kazanç düşüyor mu? Ne oluyor araç sahipleri açısından?
Araç sahipleri açısından kazanç düşüyor tabii ki mazot arttıkça.
Hı hı.
Çünkü aynı artıyı şeye veremiyorlar. Bilet fiyatlarını aktaramıyorlar. Aktarsa bile diyelim ki kapasitesi kırk altı kişi ama kırk altı tane koltuğu dolduramıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bugün hep eski ustalarımız şöyle der. Eskiden dört koltuk masraftı. Geriye kalan koltuklar kârdı der.
Evet doğru.
Şimdi diyor ki dört koltuk kâr, geriye kalan masraf diyor.
Hı hı.
E, araba dolu gitmeyince bu sefer zararda.
Zararda değil mi?
Zarar. Burada e, bireysel otobüsçülerin e, şirketlerle bence bir dernek kurup bence bir şeyler yapması lazım. Çünkü kırk altı kişi gittiğin zaman senden her türlü büyük firmalar veya diğer firmalar komisyonunu alıyor.
Evet.
Ama sen on kişi gittiğin zaman artık zararına gidiyorsun. Yani bu belli, para kaybedeceksin.
Hı hı.
Dönüşün de belli değil. Ama firma senin zararına ortak olmuyor. Bu bir ortaklık değil bence.
Öyle tabii. Ya tabii şey ben de duyuyorum mesela X firma örnek veriyorum. Boş hattı senin arabanı gönderiyor mesela. Dolapta kendi arabasını gönderiyor.
Aynen. Evet.
Hani böyle şeyler de oluyor sektörde maalesef.
Önceden arıyorlar. Biraz işte bir şeyler veririz diyorlar. Ona yazmıyor. Peroncular da buna yazıyor. Biz bunları çok gördük.
Hı hı.
Geliyorsun mesela önündeki araba gitmemiş, orada duruyor hala.
Hı hı. Evet.
Bunların önüne geçmek de bence kolay yani. Havuz sistemi yapılacak o zaman. Yani hiç böyle şeyler olmasın.
Tabii.
Bugün e, dolmuşlarda da görüyoruz. Bu havuz sistemine geçiliyor. Yani kimse kimsenin hakkını yemese, insanlar daha huzurlu, en azından demese ya bak o çok kazandı, aynı yolu yaptığınız halde ben az kazandım de demese e, bence daha iyi olur yani.
Hı hı.
Çünkü e, hak yemek iyi bir şey değil bence.
Valla doğru söylüyorsun. Kalite e, gittikçe de düşüyor zaten. Mesela iki bin on sekiz model araba, iki bin beş model araba gibi baktığın zaman e, kalite gittikçe düşüyor.
Aynen. Ama Nurettin şöyle de bir şey var, lafını kestim. E şimdi bu dingili Neoplan alalım şimdi. Ankara'ya gidelim, sipariş verelim.
Evet.
Kısa Neoplan'ın deli para üstündedir. Ama satarken gel gelelim. E, bizim ülkemiz şartlarında mazot, e, lastik, e, otoban giderleri çok olduğu için arabalara şey diyorlar, dingiliden otobüs mü olur falan.
Hı hı. Evet doğru. Dingilli araçlar öyle. Şimdi bir de iki akslarda on üç metre.
Öyle diyorlar.
Şimdi aralarında çok bir fark da kalmadı baktığın zaman. Bu on dört metre mesela. E, dingilsiz araba on üç on üç nokta bir metre falan baktığın zaman.
Aynen.
E şimdi öyle olunca dediğin gibi dingilli arabaya rağbet azalıyor.
Evet.
E, bu sefer değeri çabuk düşüyor. Öyle bir sıkıntı. Bir de bu arabaları mesela doldurmak da sanırım hele şu anda çok büyük sıkıntı mesela. Turizmde de öyle, Peron'da da öyle. Peron'da yine belli başlı bölgelere büyük arabalar gönderiliyor. İki katlı olsun. İşte ne bileyim dingilli arabalar olsun.
Aynen. Gönderiyorlar. Yoğun zamanlarda.
Evet ya da işte bagajdan bir şekilde gerçi bu hani bunun bagajı çok yok bir Travego'ya göre ama e, yine avantajlı oluyor ama dediğin gibi çok çabuk değer kaybeden bir model.
Travego'ya göre yok. Aynen. İkisinde de eksi yani değer kaybeden bir model.
Aha,
Travego'nun bagajı çok ama bu sefer onda da tavanda yürüyorsun iki artı bire çevirdikleri zaman.
evet.
Bunda adam biraz yolcu kısmına önem vermiş yani. Bunda kesinlikle iki artı bire de çevirsen iki artı iki de olsa ben benim boyum bir seksen altı civarı.
Hı hı. Evet. Aha.
Benim kafam kesinlikle rafa değmez yani. Ben
iki artı iki olsun diyorsun. Koltuk araları uzun olsun diyorsun. Daha rahat olur sizin için.
ben her zaman yolcu odaklı çalışan bir insanım.
Hı hı.
Böyle bir viraja gireceğim zaman kendimi arkada beş numarada oturan bir yolcu gibi hissediyorum.
Hı hı.
Ona göre çok kırdığım zaman şimdi diyorum rahatsız oluyorlardır.
Evet.
Ama bugün gidip de koltuk araları dar bir arabada çalıştığın zaman sen istediğin kadar yolu bil, güzel araba sür, insanları rahatsız etme. Yine de o insanlar inerken rahatsız bir şekilde indiği için bu sefer yaptığın işin karşılığını maneven de alamıyorsun.
Ya benim şimdi şöyle bir şey var. Videoların altına her videonun neredeyse altına yorum geliyor işte. Ya koltuk araları çok dar. Bak adam belki çok güzel hizmet almış firmadan. Çok memnun kalmış ama o koltuk arasının dar olması adam için sövmesine yetiyor.
Evet.
Firmaya da işte ne bileyim otobüsün sahibine de otobüse de maalesef ki öyle bir durum var.
Aynen.
E tabii ekonomik şartlar e, araç sahiplerini buna biraz zorluyor baktığımız zaman.
Tabii ki.
Şöyle diyeyim, bir tane belediyenin firması ismini vermeyeyim mesela gidiyor Turismo'yu sıfır alıyor. Atıyorum elli dörtlük alıyor. Geliyor arkaya ekstra daha ekletiyor mesela. Bunu yapan devletin firm şeyi e, siyah plakalı araba yani devletin kendisi.
Kendisi.
Yani daha fazla yolcu gelsin diye. E, ekonomi maalesef buna itiyor e, otobüsleri.
Benim bildiğim de Yani yanlış da biliyor olabilirim. E, belediyeler şehirler arası sefer düzenleyemez diye bir kural var diye biliyorum. Yani de, e, düzenli bir şekilde.
Hı hı.
Belki yanlıştır bilmiyorum ama
O tarz detaylara ben çok hakim değil. Bilen arkadaşlar zaten yoruma yazarlar.
ben ama öyledir yani. Çünkü tarifeli sefer düzenliyor.
Öyle aynen.
Yani
Baktığın zaman biraz öyle oluyor. Bu arada Boğaz Köprüsü'ndeyiz. Otobüste de yani şehirler arası bir otobüste <laughs> yıllar yıllar oldu geçmeli.
Boğaz turu birinci köprü.
Belki de hiç geçmemişimdir bilmiyorum da gerçi. Böylece de kısmet olmuş oldu. Buradan da Salih'e teşekkür ederim. Salih Gümüş sağ olsun.
Evet. Araç sahibi Salih.
Sağ olsun tanıştırdı bizi vesile. Sen de kaptanısın arabanın, o da sahibi zaten.
Aynen.
Böyle bir videoyu da çekmiş olduk.
Aynen.
Ya mesela düzeltilmesini istediğin neler var mesela mesela kaptan olarak?
Benim benim için düzeltilmesini istediğim çok önemli şey bir kere Adana'da oturan adamın İstanbul, İzmir seferlerinde çalışmaması lazım. Yani buna bir düzenleme artık. Firmalar ayrı, birbirleriyle bağlantısı yok. Adama giderler çok, otelde veremiyorsun.
Evet doğru.
Ama adam bu sefer yani kendine bakım yapamıyor ki. Bu sefer adam bakımsız olduğu zaman yolcu tabii ki gelmeyecek ya araba.
Evet. Hı hı.
Diyecek ya bu araba pis, bu insanlar ne kadar pis. Ben nasıl gideyim bunlarla on saat diyecek.
Ya muavin e, kovayla yıkanıyor yani. Bunu videolarımızda çok kez söyledik.
Mecbur ama. Aynen mecbur.
Hani otel yok, şey yok baktığın zaman.
Mecburiyetten öyle yıkanıyor. Biz de yıkandık, yıkanmadık değil.
E işte.
Yani deniz yerlerine gittiğimiz zaman gidiyorsun, tam deniz kenarında yıkanıyorsun veya duşa gidiyorsun, yıkanıyorsun ama bunun bir çözümü vardır ya bence.
Hı hı.
Yani
Mutlaka vardır ama yani maalesef ki sen hani dedin ya kaptandan kısıyorlar diye, bu da kısılmış şey. Ben mesela bir videoda muavin olmuştum. Antalya'ya gitmiştik mesela. Gece boyu yol gittik. Hep beraber arabanın içinde uyuduk mesela. E şimdi o adam kalktı tekrar yola gitti gece.
yani
E şimdi bu adam uykusundan ne verim alıyor? Ona gidiyor. Halbuki orada bir otel olsa bir şey olsa adam belki daha mutlu gelecek yola. Kazalar da azalmış olacak böylece.
aynen. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sektörlere bakıyorum. E, Raylı taşımacılıkta bakıyorsun. Yolcuyla e, sürücü arasında e, bağlantı yok.
Evet.
İşte uçaklara bakıyorsun. Göremezsin pilotu.
Evet.
Gemide biniyorum feribotlara, kaptanı göremiyorum.
Yok.
Otobüste adamın elini uzatsa yani dokunabileceği mesafedesin.
Evet öyle.
En çok yani bakıma ihtiyacı olan, en çok e, iletişim kuracak olan aslında otobüs kaptanı.
Aynen öyle.
Baktığın zaman. E şimdi havada giden uçak insan taşıyor.
Hı hı.
E biz de insan taşıyoruz. Değişen hiçbir şey yok.
Yok.
Hiçbir şey yok. Aynı uçakla hani hani diyecek ne değişmesi lazım diye. Bir şeylerin değişmesi lazım. Örnek yukarıda işte. Onlar nasıl yapıyorsa sen de aynısını yapacaksın. Ee, uçaklar bayramlarda ekstra sefer koyuyor mu? Dışarıdan uçak alıyor mu? Almıyor. Diyor ki nasılsa biz de gidecek. Zaten iki üç tane firma var.
Evet.
E, biz de öyle yapalım. Bayramlarda, seyranlarda e, yeterince kendi araba, araçlarımızı koyalım. Adamlar bayramın birinci günü gitmesin, ikinci günü gitsin. O zaman dışarıdan araba çağırdığın zaman E, kötü bir araba gelince senin adın kötüleniyor.
Hı hı.
Otobüs yine kalite düşüyor. Hep kalite düşüyor sürekli.
Evet. Ya şöyle de bir şey var mesela uçaklarda şimdi hani sektör aynı sonuçta insan taşıyorsun. Mesela onlarda belli bir saatin üzerinde yol gidersen bir gün dinlenmek zorundasın mesela. Otobüste öyle bir şey yok.
Abi
Tako var mesela. Adamın elinde yüz tane ehliyet var. <laughs> Gidiyor geliyor gidiyor geliyor ya. Burada takip de edemiyor şimdi polisler adam.
şimdi değil, evet, değil mi?
Aha. Öyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi buna bir düzenleme şart. Sen videonun başında bir şey söylemiştin. Arabalara takograf lazım diye mesela.
Evet, arabalara bana göre takograf lazım. Çünkü şoföre diyorlar ki kaptana orada ehliyet var sen onu tak. Adam şimdi mecbur takmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Çünkü takmasa diyecekler ki in kardeşim o zaman arabadan başkası gelsin.
Aynen öyle.
O taksın gider yani. Çünkü takanlar var, yapanlar var. Biz de yapıyoruz çünkü arabayı bırak bırakamıyorsun ki yani mecbur olduğu zaman bırakamıyorsun.
Aynen öyle.
O yüzden bence araçlara takograf lazım. Demeleri lazım. Araçlar yirmi dört saat içerisinde on beş saat çalışması lazım. Çok uzun giden mesela İstanbul Van seferini yapan adam da Ankara'dan aktarmalı gitsin. Böylelikle araba bütün şehirlere girmez bence. Daha da hem de dolu giderler.
Aynen öyle.
Yani
Vallahi doğru. <laughs> Bir de mutlaka özellikle peronda hani bunu da yine siz otelde kalıyorsunuz ama peronda bize peron üzerinden söylüyoruz. Peronda da mesela at şey yapmaları lazım. Kaptanların güzelce dinlenmesi lazım.
dinlenmesi lazım. Bence de dinlenmesi lazım. Ya da herkes İzmir bölgede oturan adam İzmir'e çalışsın. Öbür taraflarda çalışmasın. Buna bir şey gelsin. Yani en azından çünkü o kadar çok dediğim gibi araç sahipleri için de masraf o kadar çok yüksek ki.
Evet. Hı hı.
Dediğim gibi kalite düşüyor. Adam düşünsene sen diyorsun ki dört beş trilyon para veriyor, otobüs alıyor adam.
Evet doğru.
Çok güzel para veriyor. Tamam belki vergi çıkıyor, belki Ö T V çıkan var, çıkmayan var.
Hı hı. Hı hı.
Onu bilemem. Adam para yani çok gider olduğu için bakımını on bin, yirmi bin kilometre bakımını geciktiriyor.
Aynen öyle.
Lastiğini kaplama alıyor. İşte bakıyor mesela burada bir şoför var, kaptan arkadaşımız var.
Arabaya bakmıyor. Hı.
Arabaya bakıyor, az yaktırıyor ama o maaşa çalışmam diyor. Gidiyor mecbur işten çok anlamayan, daha düşük maaşa çalışabilecek arkadaşlar geliyor. Böylelikle araba bir senede yıpranacağını altı ayda yıpranıyor.
Öyle mesela.
Aslında totalda baktığın zaman giderler bence kalite düştükçe gider, araba yeni olsa ne olur, insan olsa gider hepten düşüyor, çoğalıyor yani bence.
Hı hı. Ya geçen işte Ankara'dan İstanbul'a geldim. Firmanın hizmeti çok güzel, sıkıntı yok ama araba muhtemelen en az iki bin on sekiz modeldir ama yani araba aha gitmiş ve aha kalmış. Yazık günah. Şimdi olabilir, sürtebilirsin. Bırakmışlar öyle. Öyle olmaması lazım bence baktığın zaman.
Evet.
Kalite düşüyor öyle olunca. Kalitenin yükselmesi lazım ki hani bu gidişle bence kalite daha düşecek gibi görünüyor. Ee,
Kalitede nasıl yükselir? Yine lafını kesiyorum, sürekli lafını kesiyorum.
estağfurullah abi. <laughs>
Kalitede bu e, kaptan abilerimizin, muavin arkadaşlarımızın böyle bu otobüsçülük sektörüyle ilgili bu iş bitmiş, artık bu iş yapılmaz deyip de hala bu direksiyonda oturanlara özellikle Bu iş bittiyse negatif enerji vereceğinize bu işi bırakın.
Hı
Bu işi seven, hala hakkıyla yapmaya çalışan arkadaşlar varsa onların önünü açın.
Evet.
Ya da bu negatif enerjiyi pozitife çevirin. Elimizden ne geliyorsa herkes yapsın. Ben tabii ki böyle pembe tablolar çiziyorum ama bu bence olabilir.
Hı hı.
Ben çoğu yerde çalışamam, gidemem çünkü onlar o, o şekilde negatif düşündükleri için.
<laughs> Evet.
Ee, çalışabileceğim yerler sınırlı.
Hı hı.
O yüzden burada buradayız. Mutluyuz, huzurluyuz yani. Tabii ki eksikleri var.
Aha.
Olacak her zaman. Hiçbir zaman otobüsün de işi bitmez, problemi bitmez.
Evet.
Bu iş ben severek yapıyorum.
Sonsuza kadar devam eder ama severek yap. Bir de son olarak şunu sorayım, sonra videoyu bitirebiliriz abi. Gerçi hepsiyle de geldik.
Aynen.
Ee, sevdiğinden mi girdin? Mesela yirmi altı yaşında girdiğini söyledin. Az önce de sekiz sene önce başladığını söyledin. Sevdiğinden mi girdin yoksa e, denk geldi sonradan mı sevdin otobüsleri?
Çok sevdiğimden girdim.
Otobüsleri değil mi?
Ben dokuz yaşındayken, belki de tam yaşımı da hatırlayamıyorum. Ranzam vardı. Ranzamın önünde eski safirlerin fotoğrafları, afişleri vardı.
Hı.
Ben küçükken beni bir yere götürmüşlerdi işte. Oradan onları almıştım fotoğrafları. İlk geri vites kameralı falan araba gibiydi.
Evet. Safir birler.
Orada onu aldım. Her gece yatarken karşımdaydı iki tane resmi. Ona baka baka, babam da zaten köy hizmetlerinde operatör, memur şofördü, her şeyi sürüyordu. Uzatmayayım da çok da. Her gece o arabalara baktım. Her gece o arabalara baktım. Sonra bende bu şey başladı yani.
Hastalık başladı.
Hep annem önde bilet alırdı. Kucağına oturturdu beni. dört yüz üçleri izleye izleye gittim. Rötardar kolunun ne olduğunu bilmiyordum ama çekince yavaşladığını biliyordum. Hep izledim yani. Hep orada izledim.
Heh.
on on bir yaşında, on iki yaşında izlemeye başlayınca insan büyüyünce de yapmak istiyor. Sürmek istiyor en azından. Öyle oldu, öyle başladım. Yani istedim. Ben işi istedim. Denizcilik mezunuyum bu arada, üniversite mezunuyum. Gemi kaptanlığı olduğu halde bütün arkadaşlarım şu an gemi kaptanlığı yapıyor. Ben üniversite zamanı bu işten para kazanmaya başlayınca daha da bırakamadım. Bir laf vardır zaten, oturunca kalkamıyorsun bu direksiyona diye.
Evet. Hı.
Ben hala severek yapıyorum. Gemiye kendi mesleğimi, yani denizcilik okuduğum mesleği yapmadığım için de pişman değilim. Severek yapmaya da devam ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi güzel bir video oldu. Arkadaşlar da beğenip yorum yazabilirler artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beklerim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
İkisi de aynı yöne dönük. Evet, dingili otomatik düzeltiyor bak. Bu iki bin on birlerde böyleymiş. Travego gibi direkt direksiyondan dümenlenebilir değil. Bunu da bu video vesilesiyle de öğrenmiş olduk. Yani ivmeyle dönüyor. Asfaltın itmesiyle dönüyor şu anda bak. Tam kırık ama bu az şey dönüyor. Şimdi bak direksiyon düzeltti. Ama bu hala aynı, görüyorsunuz zaten. Bunu da böylece hep beraber görmüş olduk. Şimdi geriye taktığında şimdi otomatik düzeltecek bak. Hafif hafif kalkıyor. Otomatik düzeliyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Böyle bir şey.